Hayat ve Yaşam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere eve yolculuğumu çekeyim dedim. İşim bitti. Kamyonla eve gidiyorum arkadaşlar. Bugün çarşamba günü arkadaşlar ve yollarda bayağı trafik var, kalabalık. Arkadaşlar zaten bu iş çıkışı her zaman şey oluyor, kalabalık oluyor. Ben de başka taraftan gideyim. Normalde buradan sola sapmam lazımdı. Arkadaşlar ben yedi buçuk ton kamyon sürüyorum ve paket taşıyorum firmalardan alıp depoya götürüyorum. Ben eskiden makine tamir ediyordum. Makineleri firmalarda, rafinerilerde. Ama iki bin on dört yılında kalp ameliyatı geçirdim. Açık kalp ameliyatı. Üç damar değiştiler. O mesleğimi yapamayınca benim ehliyetim eski ehliyet olduğu için yedi buçuk ton kamyon sürebiliyordum ve bu işi yapmaya başladım. Birçok yerlerde çalıştım. Şu anda şu çalıştığım yerde iş e, tam e, bana göre. Benim sağlık durumum da şu an iyi ama belirli şeylere dikkat etmem lazım. Doktor kontrollerim oluyor. üç ayda bir kan aldırıyorum. altı ayda bir kalp doktoruna gidiyorum kontrole.
Şu anda sağlığım iyi yani. Öyle bir fazla bir şeyim yok. Arkadaşlar benim ben YouTube kanalını da video çekmemin sebebi hangi hayvanlara baktığım, ilgilendiğim şey. Ben hayvanları çok e, seviyorum. Hayvan yetiştirmek çok e, yapıyorum. O yüzden YouTube kanalını da açtım. Arkadaşlar başkaları da görsünler diye. Ben Almanya, Köln, Frechen'de yaşıyorum. Frechen Köln'e on iki kilometre uzaklıkta. Benim yaşadığım yerde ilçe oluyor. Bayağı kalabalık. Şu anda abone sayım çok az arkadaşlar. Zaten abone sayım çoğaldığı zaman ben de daha iyi videolar ya da mesela hangi hayvanları beslemek istiyorsam ben şu anda daha çok tavuk ve güvercin ırkları besliyorum. Bıldırcınlarım var. Ufak e, cüce tavuklarım var. Sakallı. Çünkü merkezde durduğum için e, fazla hayvan da yani horoz da besleyip komşularımı da rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü komşularımla benim diyaloğum çok iyi. İyi anlaşıyorum onlarla. Arkadaşlar benden bazı zaman Türkiye'den yumurta isteyen arkadaşlar oluyor makineye koymak için. Tabii ki onlara da buradan temin edebiliyorum. Ama bu işin işte maliyeti var. Ben gidip alıp geliyorum uzaklardan ve o isteyen kişinin tanıdığı ile gönderiyorum.
Kimisi iyi arkadaşlar, kimileri de işte yumurtayı alıyor, yok çıkmadı, çıksa da çıkmadı ya da bir şeyler söyleyip para vermemek istiyorlar. Arkadaşlar bedavaya bir şey olmaz. Bedava yapmak, bir şeyi istiyorsan maliyetini vermen lazım. Ben yumurtadan para kazanmıyorum. Ben aldığım insanlardan, çevremden, tanıdığım insanlardan ayarlayıp, ben zaten tanıdığım insanlardan uyguna aldığım için öyle de arkadaşlara veriyorum. Ben maliyetine çoğunlukla. Çünkü bu ırkların da Türkiye'de olmasını isterim. Burada çok güzel saf ırklar var. Tavuklar için çok güzel saf ırklar oluyor. Ben de zaten onları bulu-, bulabilirsem, benimle de bana ulaşırlarsa ben de onlara bir çeşit yollamaya çalışıyorum. Bu da benim biraz abone sayım çıkması lazım ki biraz ben de YouTube'dan, e, para kazanayım. En azından yol param, benzin param çıksın. Masrafım çıksın. Ona göre de ben arkadaş herkese yardım ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Abone parayla değil. Beni takip edin. Eğer bir isteğiniz varsa bana yazabilirsiniz. Ben de elimden geleni size yapmaya çalışırım. Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere.